Merhaba, bu videoda Etsy'de nasıl SVG tasarımı bulabileceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Etsy'yi açın. Mesela yaklaşan özel günler için popüler hediye tasarımlarına göz atmak istiyorsanız Father's Day SVG yazabilirsiniz. Bu, dönemsel olarak popüler olan hediye fikirlerini bulmanıza yardımcı olur. Karşımıza çıkan sonuçları gözden geçiriyoruz. İlginizi çeken tasarımlar için sayfayı aşağı kaydırıyoruz. Aramanızı daha da daraltmak için sol tarafta yer alan filtreleri kullanabilirsiniz. Örneğin fiyat aralığını belirleyebilir veya belirli bir satıcıyı seçebilirsiniz. Beğendiğiniz bir SVG tasarımını bulduğumuzda üzerine tıklıyoruz. Ürün sayfasında detaylı bilgileri ve örnek görselleri inceleyebilirsiniz. Eğer tasarımı beğendiyseniz sepete ekle butonuna tıklayarak satın alma işlemini başlatabilirsiniz. Sepetinizi kontrol ettikten sonra ödeme işlemlerini tamamlıyoruz. Etsy'de harika SVG tasarımları bulmak işte bu kadar kolay. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.